Paskalya yortusunu ve tatilini geride bıraktık. Bence çok önemli bir soruyla birlikte. Trump dünyayı Hristiyanlık gücüyle mi yönetmeye hazırlanıyor? Ve takip eden sorum, Kanada'da Trump'la kim savaşacak, nasıl savaşacak? Trump sinyallerini veriyordu. Geçen hafta Beyaz Saray'da müthiş bir Paskalya hazırlığı başlattı. Başkanlık kampanyasında da Hristiyanlığı geri getireceğim diye vaat etmişti. Paskalya, İsa'nın çarmıha gerildikten sonra dirilişini simgeler. İşte Trump da bu dirilişi Amerika için kendi sosyal medya platformu Truth Social'da ilan etti. Hep birlikte Amerika'yı hiç olmadığı kadar daha büyük, daha güçlü, daha refah, daha sağlıklı ve daha dindar yapacağız. Adını da büyük harflerle yazdı yine. Donald J. Trump, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. İncil'de altın kural olarak geçer. Başkalarına size nasıl davranmalarını istiyorsanız öyle davranın. Golden Rule'dur bu. Bunu da Trump kendi Golden Rule, altın kuralı olarak yeniden düzenledi. Bakın ne yazdı Trump, hem de büyük harflerle. Pazarlığın ve başarının altın kuralı. Altına sahip olan kuralları koyar. Teşekkür ederim. Ünlem. Trump ülkeyi de Beyaz Saray'dan böyle selamladı.
We're going to honor Jesus Christ very powerfully throughout our lives. We're bringing religion back in America.
İsa'yı hayatlarımız boyunca çok güçlü bir şekilde şereflendireceğiz. Yalnızca şimdi değil, ömrümüz boyunca onurlandıracağız. Amerika'ya dini ve inancı geri getiriyoruz. First Lady Melania pek o kadar heyecanlı değil ancak Paskalya tavşanı başını sallayarak onaylıyor Trump'ı. Trump başkanlığı aldıktan sonra Beyaz Saray'da bir inanç başkanlığı kurdu. Adı Faith Office. Federal hükümet içinde Hristiyanlık karşıtı önyargı olarak tanımladığı durumu ortadan kaldırmayı amaçlayan bir görev gücü bu. Bunu bir başkanlık kararnamesiyle yaptı. Ruhani danışman Paula White'ı da bu ofiste kıdemli danışman yaptı. Trump göreve geldiğinin daha ilk haftasında da bir dizi Hristiyan ve kürtaj karşıtı aktivisti affetmişti. Tüm bu süreçte demokratların, özellikle de Joe Biden döneminin tüm çeşitlilik, eşitlikçilik ve kapsayıcılık programları iptal edildi. Beyaz ve Hristiyan bir Amerika isteğini açık açık söylediği gibi hayata da geçiriyor Trump. Hristiyan aleminde Katolik dünyası da Papa Francis'in ölümüyle sarsıldı pazar günü. Papa Kanada için çok önemli bir figür olmuştu. 2022 yılında Quebec'e geldiğinde Katolik Kilisesi'nin Kanada'daki yatılı okul sistemi içindeki rolü hakkında özür dilemişti Papa Francis. İlk kez bir papa Kanada'daki geleneksel yerli topraklarını ziyaret etti. Nesiller boyunca çocuklara, ailelerine ve topluluklarına verilen zararlar için özür diledi. Düşünün. Katolik Kilisesi'nin bazı üyeleri tarafından yapılan bu istismarlar ve okullarda doruk noktasına ulaşan kültürel yıkım ve zorla asimilasyon için üzgünüm ve utanç duyuyorum demişti Papa Francis. Papa'nın cenazesi cumartesi günü gerçekleşecek Vatikan'da.
Bu hafta Kanada için çok önemli ve hareketli. Federal seçimler 28 Nisan Pazartesi günü yapılıyor. Erken oy verme işlemi mümkündü ve Paskalya tatiline rağmen birçok merkezde kuyruklar oluştu. 7 milyon 300 bin seçmen çoktan oyunu verdi bile. 2020'deki federal seçimlerde kayıtlı yaklaşık 28 milyon seçmenin %62.6'sı oy vermişti. Erken seçim katılımı genel resme de yansıyacak gibi görünüyor. Bu seçim her ne kadar uzaktan Kanada için Trump'la kim savaşacak sorusuna kilitlenmiş gibi görünse de sonucu para, halkın cebine giren ve cebinden çıkan para belirleyecek aslında. Bu yüzden liberallerin ve muhafazakarların açıkladığı bütçe planlarını ana hatlarıyla aktaracağım bu yayında. Bu arada bir şey çok önemli benim için. Ben birçok Konservatif Parti adayından röportaj istedim. Ancak yapamıyorum çünkü yapılamıyor. Parti kararı bu. Milletvekili adaylarına kesin bir emir var. Liderleri Pierre Poilievre de basına karşı sorularınızı cevaplamamak cevabımdır taktiğini izliyor. İşte böylesine basından uzak tutulan bir ortamda kampanya etkinliklerinde yalnızca 4 soru alıyor seçtiği basın organizasyonlarının mensuplarından. Oysa ben Liberal Carney'nin basın toplantısında söz alabilmiştim. Göçmenlik politikası üzerine sorumu ve cevabını izlemişsinizdir diye ümit ediyorum yayınımda. Bakın, geçenlerde bir muhabir uzaktan seslendi sorusunu böyle Poilievre. Poilievre yanıtlamadığı gibi muhabire protestocu dedi. Korkunç bir bakış fırlattı ve uzaklaştı. Ben ayrıca Liberal Parti'nin eski bakanı ve şimdiki adaylarından biri olan Yara Sachs ile röportajı da yayınladım. Elbette bir de muhafazakar aday istiyordum bu ekrandan size ulaştırabilmek için, ancak elimde değil, üzgünüm. Şimdi bütçelere gelelim. Liberal Parti cumartesi günü açıkladı planını, 130 milyar dolarlık yeni harcama ekledi bütçeye. Üstelik bütçe dengesi için de zaman çizelgesi vermedi. Trudeau döneminin önemli programları olan çocuk bakım yardımı, ücretsiz diş sağlığı ve ilaç sigortası programlarına ayrılan fonlar korunuyor. Bir yandan da ekonomik krize karşı kamu harcamaları savunuluyor liberaller tarafından bu bütçede. Mark Carney, bir kriz anında özel sektör geri çekilir, hükümet devreye girmelidir dedi. Carney'nin başlıca harcama kalemleri neler bakalım? Savunma için 18 milyar dolar, Ulus İnşa Fonu'na 6.8 milyar dolar, eyaletler arasında Kanada içinde iç ticaret koridorlarının güçlendirilmesine 5 milyar dolar. Liberal Parti bu ekonomik entegrasyon harcamalarının ulusal ekonomiyi 200 milyar dolara kadar büyüteceğini iddia ediyor. Bu ülkeyi birleştirmek için Kanadalıların istedikleri yerde çalışabileceği ve ürünlerin kıyıdan kıyıya serbestçe hareket edebileceği tek bir ekonomi inşa edeceğiz dedi Carney.
Toplumsal eşitlik ve cinsiyet eşitliği için de ek harcamalar var. Trudeau döneminde başlatılan siyah girişimcilik programı kalıcı hale getirilecek. Yeni bir tüp bebek programı için 400 milyon dolar ayrılıyor. Yerli topluluklara da altyapı yatırımı için 2,5 milyar dolar var. Yeni ve mevcut önlemler federal bütçede 225 milyar dolarlık bir açık yaratacak. Bu açık kısmen kara para aklama gibi suçlar için arttırılacak para cezalarıyla kapatılacak. Ayrıca Amerika'ya karşı uygulanan misilleme gümrük vergilerinden 20 milyar dolarlık tek seferlik gelir bekleniyor. Carney bu gelirin doğrudan bu gümrük vergilerinden etkilenen işçilere ve işletmelere aktarılacağını söyledi. Yıllar sürecek bir ticaret savaşına hazırız ama gümrük vergilerinin gereğinden fazla devam etmesini istemiyoruz. Bu misilleme gümrük vergilerinden gelecek gelire sırtımızı yaslayamayız. Evet, bugün bunlarla yoğunlaşıyoruz ama yarını sonra düşünürüz dedi. Muhafazakar Parti lideri Pierre Poilievre bu liberal planın ardından açıklama yaptı British Columbia'da cumartesi günü. Liberallerin Kanadalılar için hayatı daha da pahalı hale getireceğini savundu. Şaşırtıcı şekilde Bay Carney, Justin Trudeau'nun planladığından bile daha büyük enflasyonist açıklar vermeyi planlıyor dedi Poilievre. Muhafazakar Parti'nin bütçesi de bugün birkaç saat önce taze taze açıklandı. Muhafazakar Parti 34 milyar dolarlık harcama ve 70 milyar dolarlık vergi indirimi vaat ediyor. Yani liberallerin 130 milyar dolar yeni harcamasına karşı 34 milyar dolar harcayacağım. Ayrıca önümüzdeki 4 yıl süresince 75 milyar dolarlık vergi indirimi olacak. Harcamalardan da 56 milyar dolar azaltacağım diyor Poilievre. Uygulayacakları politikaların ekonomik büyümeyi arttıracağını ve bu yolla yıllık 21 milyar dolardan fazla ek vergi geliri elde edileceğini öngörüyor. Poilievre'in harcama kesintilerinin arasında İngilizce yayın yapan kamu yayıncısı CBC'nin fonlarının kaldırılması var. Ancak Fransızca yayın yapan Radyo Kanada'yı koruyacağım diyor Poilievre. Ve dış yardımları da azaltacak. 4 yılda toplam 2,8 milyar dolarlık dış yardımı bütçeden çıkardık diyor muhafazakarlar. Çok kritik yeni bir söylem var Muhafazakar Parti'de. Poilievre vergi artışının ancak referandumla mümkün olması gerektiğini söylüyor. Vergi mükellefi koruma yasası çıkartmayı vaat ediyor Poilievre. Böylece yeni vergiler ya da vergilerde artış ancak referandumla yapılabilecek. Bugün açıklanan Konservatif Parti programında önemli bir unsur da federal kamu çalışanları için vaatler. Yani devlet memuru olmak isteyenlere bir kaşık bal, zira federal kamu çalışanı olmak için üniversite diploması şartını çoğu pozisyon için kaldıracağız diyor Poilievre. Yetkinlik ön planda olacak, diplomasına göre adam almayacağız diyor Konservatif Parti seçim platformu.
Bakın, seçimin en tartışmalı konularından biri de güvenlik. Kamu güvenliği. Adalet sisteminin halkın güvenlik beklentisini desteklememesi çok önemli bir tartışma. Muhafazakarlar, liberallerin adalet sisteminde savunduğu catch and release yani yakala ve bırak uygulaması yüzünden suç oranının arttığını savunuyorlar. Kanada'da her 90 saniyede bir ev soyuluyor. Araç hırsızlığı bir pandemi, pardon endemi kabul ediliyor. Bunlar federal yasalarla önlenebilecek ancak. Hırsızlıkların %80'inin gündüz vakti gerçekleştiğini belirten Kanada İstatistik Kurumu'nun bu tespiti günlük hayatları nasıl etkiliyor dersiniz? Herkes kendi önlemini almaya çalışıyor elbette. B&B Teknoloji'nin kurucusu Ufuk Beyret'in yaklaşımı alandan, yani yaşamın içinden bir örnek bakın.
Bir insanın tehlikeli yani. Sonuçta artık insanlar gaz spreyi sıkıyorlar. Seni bayıltıyorlar içeri girdikten sonra. Evini boşaltıp gidiyorlar yani. Bunun paniğinde insanlar. Yeni bir araba almış. Arabasına biniyor, eşyalarını koyacak. Önemli evrakları var. Her şeyi gidiyor. Bunlar da insanlarda panik yaratıyor.
Bu tür güvenlik sistemlerine yatırım yapmak aslında sıradan Kanadalı yaşamların önceliği değildi.
Evet. Öncelik haline bir anda sıçradığını gördük biz. Görüyorum mesela bir mahallede diyelim bir hırsızlık oluyor. O mahalle çevresinde bir panik oluşuyor. Hemen bizim telefonlarımız çalıyor yani. Diyelim ki bir evin kamerasını yapıyoruz. Bir bakıyorsunuz bütün komşular gelmeye başlıyor. Herkes fiyat alıyor. İşte hani ben de yaptırmak istiyorum. O öbürü ben de yaptırmak istiyorum diyor. Mesela bizim
Ev ve iş yerlerinin güvenliği için kamera güvenlik sistemleri kuran B&B Teknoloji'nin Turkish Voice of Canada izleyicileri için özel bir indirim kodu var. TVCBB. Not alın derim. Alberta'nın Edmonton kentinde Dr. Ann Anderson Lisesi'nde bir diktatör seç ödevinde Mustafa Kemal Atatürk'ün yer alması ile ilgili haberimi izlemiştiniz. Bu haber Türkiye'de de gazete ve televizyonlarda yankılandı. Sözcü, Oda TV, CNN Türk başta gelenler arasındaydı. Atatürk'ün adının bu ödevden çıkartılması için Ses Ver Türkiye Edmonton oluşumu bir imza kampanyası başlattı. Videonun açıklama bölümünde bu kampanyaya katılmak isteyenler için bağlantıyı koyuyorum. Kanada Türk Dernekleri Federasyonu, Alberta Eğitim Bakanlığı ile temaslarını sürdürüyor. 25 Nisan'da Okul Müdürü ve Öğretmenler Birliği'nden bir yetkiliyle görüşme gerçekleşecek bu konuda. Türkiye'nin Ottawa Büyükelçisi Can Dizdar da 5 Mayıs'ta Alberta Başbakanı Danielle Smith'le gerçekleşecek görüşmesinde bu duruma dikkat çekileceğini belirtti. Bu başbakanla görüşme bizim yayınladığımız benim haberimden daha önce planlanmıştı. Büyükelçi Atatürk'ümüze böyle muamele edilmesi kabul edilebilir değildir. Konunun takipçisi olacağız demişti Turkish Voice of Canada'ya bana yaptığı özel açıklamada. Kanada'da Atatürk adı ne ifade ediyor derseniz sizi önce Nova Scotia eyaletinde Halifax'a götüreyim. Çanakkale Savaşı'nda birbirlerine karşı savaşmış Kanadalı ve Türk askerlerin anısına bu savaş anıt Halifax'taki Türk toplumunun inisiyatifiyle 21 Mayıs 2016'da açıldı. Kanada Göçmenlik Müzesi'nin bahçesinde. Dönemin Türkiye Büyükelçisi Selçuk Ünal, anıtın açılışında "Ortak tarihimiz bizi ayırmadı, aksine birleştirdi" demişti. Yine dönemin Halifax Milletvekili ve parlamento sözcüsü Geoff Regan da Kanada ve Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'nda birbirlerine karşı savaştıktan sonra dostane ilişkiler geliştirdiğini söylemişti. Geçmişin hatıraları şimdi iki önemli NATO müttefiki olan ülkelerimizi birleştiriyor demişti. Şimdi de başkent Ottawa'ya gidelim. Kentin en büyük parklarından biri olan Britannia Park'ın çocuk oyun alanı Atatürk Parkı ismini taşıyor. Kanada Türk toplumunun girişimiyle gerçekleşmişti bu. Yazıda Atatürk'ün 1920 yılında 23 Nisan'ı Çocuk Günü ilan ettiği yazıyor. 23 Nisan yarın. Kutlu olsun çocuklarımıza. Kanada çapındaki Türk derneklerinin çoğu özel etkinliklerle kutluyorlar 23 Nisan'ı. Umarım takip ediyorsunuzdur yaşadığınız bölgelerde. Benim çocukluk anılarımın çok neşelilerindendir. Dünya çocuklarını Ankara'da ağırladığımız 23 Nisanlar, Halit Kıvanç. Ah, keşke yeni kuşaklara da nasip olsaydı.
Yarının büyükleri, yarının umutları verecek.
Sevgili takipçilerim, e-postalarınıza, mesajlarınıza yetişemiyorum. Farklı mecralardan yazılmış mesajlarını tek tek cevaplayamadığım yüzlerce kişiden özür diliyorum. İnanın bir gayret, yazdıklarınızı ulaşması gereken yerlere gönderebiliyorum bazen o önemsediğiniz konularda. Bir network oluşması gerektiğinde ben de elimden geleni yapıyorum. Ancak kişisel soru ve sorunlarınıza bir Kanada muhtarı, bir göçmenlik danışmanı gibi cevap verebilmem mümkün değil. Ben mesleğim gazeteciliğin peşinde çabalıyorum. Türkçe haberlerin gücü adına. Videoya beğendim kalbini koyarak abone olmanız dileğiyle esen kalın. Hele bir de teşekkür, süper teşekkür gönderirseniz ne mutlu bana.
Eviniz, iş yeriniz ve sevdikleriniz için tam güvenlik zamanı. 7/24 müşteri desteğiyle birinci sınıf hizmeti deneyimleyin. Tek dokunuşla kontrol sizde. Güvenliğinizi her an her yerden yönetin. Hemen bize ulaşın. Güvenliğinizi bir üst seviyeye taşıyalım. B&B Electronics.